Türkiye'de bombalı ve silahlı eylemler gerçekleştiren teröristlerin kolayca Türkiye'ye nasıl giriş yaptıkları hep merak konusuydu. Bu soruların yanıtı ortaya çıkmaya başladı. dokuz yüz on bir kilometrelik Suriye sınırına yapılması planlanan güvenlik duvarının da FETÖ mensubu kişiler tarafından engellenmeye çalışıldığı belirtiliyor. Bu konuyla ilgili önemli bilgilere ulaşan A Haber İstihbarat Şefi Kubilay Gülbek stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Biraz anlatır mısınız? Nasıl?
Şimdi e, biz hep şunu merak ediyorduk değil mi? Bu, bu malzemeler, bu kanlı terör örgütünün teröristler nasıl içeri giriyor? Bu malzemeler sınırdan nasıl geçiyor? İstihbarat zafiyeti mi var? Ama şimdi bu operasyonlardan sonra biraz sonra konuşacağız burada. Belgelerle konuşacağız yani.
Evet.
Belgelerimiz var ve bu sınırların orada görevli FETÖ'cü generaller tarafından nasıl etkisiz hale getirildiği ve çeşitli bahanelerle oralarda tedbirlerin zayıflatıldığı ortaya çıktı. Yani biz hep şöyle bir şey zannediyorduk. İşte gece nöbet devriyesinde veya işte askerlerin bir zaafının bulunduğu zamanlarda bu teröristlerin sızarak cephanelikleriyle birlikte Türkiye sınırından geçerek kanlı eylemleri gerçekleştirdiğini zannediyorduk. Ama işin öyle olmadığı ortaya çıktı.
İşin aslı nasılmış?
Mesela işin aslı şimdi şu bizim sınır hattına çekilen bir duvar.
Evet.
Değil mi? Güvenlik duvarı diye biz biliyoruz. Modüler duvar. Urfa'dan başlıyor işte dokuz yüz on bir kilometre civarında bir duvar. Şimdi bu da Metin Alpcan, Tuğgeneral, yirminci Zırhlı Alay Komutanı Metin Alpcan'ın Şanlıurfa Valiliğine yazdığı bir yazı. Şimdi biraz sonra o yazıyı okuyacağız ama burada şöyle bir şey var. Bu duvarı mayınlı tarla, şimdi onu da belirtelim. Türkiye'nin mayın haritası kayıp. Şimdi ne oldu, neler bitti, kimler aldı, kimler kaybetti belli değil. Aslında şüpheliler var ama o sınırdaki mayınların olduğu yerlerin işaretli haritası kayıp. Ve o bölgeyi kontrol altına almak için Türkiye milyon liralar harcayarak bu duvarı kurmak istiyor. Sınır hattına. Ama buradaki Tuğgeneral öyle bahanelerle üretiyor ki ve Urfa Valiliğine yazdığı bu yazıda öyle bahaneler üretiyor ki bu hattın birinci hudut hattına taşınmasını, yani iki tane sınır var. Birinci hat üzerine taşınmasını, orada örülmesi gerektiğini, mayınlı bölgenin tespit edilemediğini ve orada güvenliği sağlayamayacaklarını düşünebiliyor musun? Türkiye sınırına bir duvar çekilecek ve O bölgeden sorumlu Tuğgeneral yazdığı resmi yazıda ben orada bu işçilerin çalışması için güvenliği sağlayamam diyor. Ama şimdi strateji uzmanlarının o birinci hudut hattı dediğimiz yerde de güvenlik açısından bu duvarın e, normal görevini yapma amacının dışına çıkacağı şeklinde bilgiler var. Yani o komutanın dediği yere yapılırsa duvar etkisiz, yani işlevini görmez.
Bir işe yaramayacak.
İşe yaraması için bu mayınlı bölgenin olduğu yere yapılması lazım diyor. Ama komutan, bak okuyalım istersen.
Okey.
Yukarıda ikinci maddede belirtilen hususlardan özellikle modüler duvar yapılacak bölgede yüklenici firmanın yakın emniyetinin sağlanamayacak olması ve emniyetin mayın tarlasının işte birinci hudut hat yolu diyoruz.
Evet.
Ama uzmanlar o hat üzerinde kurulamaz diyor. Öyle bir bilirkişi görüşü var. Sağlanabileceği olması mayın tarlasının genişliğinin dört yüz altı yüz metredir. Modüler beton duvar engelinin inşasının uzun zaman alması, güçlendirilmiş kafes tel engelinin ise çok daha kısa sürede inşa edilebilecek olması, görüyor musun? Yani şimdi diyor ki bu diyor çok uzun bir zaman alır. Biz buraya diyor telle yapalım, güçlendirilmiş telle yapalım. Teröristler daha rahat gelsin girsinler.
Herkes geçsin diyor.
Herkes geçsin ve mayınlı tarla dedikleri yerden üç yüz bin kişi geçti. Düşünebiliyor musun? Yani sen devlet olarak ne yapıyorsun? Bak biraz, biraz sonra o sınırdaki bilgisayar örneğini de vereceğiz. Milyon liralar harcıyorsun ve güvenliği almak için uğraşıyorsun. Ama ha şunu da belirteyim. FETÖ'den tutuklandılar. Dört tane Tuğgeneral o bölgede, kimileri ByLock kullanıcısı, Metin Alpcan'da içlerinde olan dört Tuğgeneral bu sınırda tutuklanarak meslekten ihraç edildiler. Yani şimdi şerefli Türk askerinin üniformasını giyiyorsun ve terörle mücadele eden şu an Hakkari'de biliyorsun her gün şehitlerimiz var. Öldürülen teröristler var. Orada bir cani siperhane, bir Mehmetçik bir savaş veriyor. Ve böyle ihanet ediyorsun. Ya. Ülkene böyle ihanet ediyorsun. Bu duvarı yapmayalım. Bunun yerine tel örgü yapalım. Teröristler daha rahat gelsin geçsin. Neden? Emniyetini sağlayamam. Çünkü çalışacak işçilerin can güvenliğini sağlayamam. Mayın tarlasının, mayınların nerede gömülü olduğunu bilemiyorum diyor.